Merhabalar, ben edukakids Anaokullarından Meyzi Denizel, sanat öğretmeniyim. Evde sanat dediğimiz zaman aklınıza binlerce şey geliyor ve şunu dediğinizi de biliyorum. Evde sanat mı? Aslında o kadar da kolay değil. Ama benim size bugün vereceğim tavsiyelerle çok da kolay. 7'den 77'ye herkesin yapabileceği çok basit malzemelerle, çok basit tekniklerle yapabileceğimiz milyonlarca şey olduğunu biliyor muydunuz? Evet, bugün bundan sonra yapılacak bütün videolarda şunun gibi basit şeyleri birlikte yapacağız. Şimdi video izleme zamanı.